Merhaba. Bugün MailStore hizmet yapılandırma ayarları ile ilgili kısa bilgiler vermeye çalışacağız. Daha önce hep client ekranında çalıştık, uygulamalar geliştirdik. Bugün de hizmet yapılandırma ayarları ile alakalı uygulamalar yapmaya çalışacağız. Hizmet yapılandırma ayarları exe'si, yani Configure the MailStore Server Service kısmı sadece MailStore Server'ın kurulu olduğu bilgisayarda bulunur. Bunun haricinde client ekranlarına, client kullanıcılarında, bilgisayarlarında kesinlikle bu exe'yi e, göremeyeceksiniz. E, dolayısıyla sadece server kurulu olan e, yerlerden, bilgisayarlardan e, ayarlarını değiştirebilirsiniz. E, hizmet yapılandırma ayarlarını. Buradan hemen exe'mizi çalıştırıyoruz. Yes dedikten sonra karşımıza bir pencere açılıyor. Bakın, MailStore Server hizmeti yapılandırması penceresi. beş ana başlık e, gördüğümüz gibi. İlk etapta karşımıza genel e, sekmesi geliyor. E, bu sekmede hemen ilk m, alt menü ana veri tabanı kısmı. Veri tabanının nereye kaydedileceğini e, belirlediğimiz bölüm burası. E, dilersek farklı bir e, yerel disk seçebiliriz. E, bir U S B aygıt seçebiliriz ya da bir harici disk seçebiliriz. E, göz at dediğimizde yine keza ağdan herhangi bir e, network'te bir SCSI, iSCSI e, diskimiz varsa bunun yolunu, path'ini belirtebiliriz. Ve e, bu şekilde farklı farklı dizinlere veri tabanımızın kaydedilmesini sağlayabiliyoruz. Ee, özellikler kısmında da e, Web Access dediği bölüm, MailStore Web Access, e, web erişimi sağlanmak isteniyorsa bu checkbox'ın e, aktif olması gerekiyor. E, hemen altında H T T P S bölümü e, de aktif edilmesi gerekiyor. I M A P sunucu kullanan kullanıcılarımız da yine aynı şekilde e, buradaki checkbox'ları aktif etmesi gerekiyor. MailStore yönetimi A P I dediği bölümde herhangi bir MailStore ile alakalı A P I kullanacaksak e, yine e, buradan checkbox'ı aktif etmemiz gerekiyor. Bakın hemen altında şifre açıcı bölümü var. Açıklamasında zaten birazcık bize ipucu veriyor. Yönetici e, yanlışlıkla silindiyse veya parolayı kaybettiyse varsayılan yönetici e, kullanıcıyı geri yüklemek için şifre açıcıyı başlatabiliyoruz. Yani e, buradan bir resetleme işlemi gibi düşünebilirsiniz. E, tekrardan e, resetliyor. Sadece dediğim gibi server, e, MailStore server'ın kurulu olduğu e, bilgisayarda yapabiliriz bu işlemi. Kullanıcılar, client'lar kesinlikle bu işlemi gerçekleştiremez. Bu exe e, onlarda olmayacağı için. Hemen alt tarafta I P adresleri ve bağlantı noktaları bölümünü görüyoruz. E, I P adresleri ve bağlantı noktaları bölümünde e, MailStore client'ların Bağlanacağı I P adresi ve işte port kısmı var. Ee, burada tüm I P adresleri dediği, tüm I P adreslerini desteklediğine yönelik bir, e, ibare. Hemen yanında port seksen dört altmış portunu kullandığını, e, bize söylüyor. Onun altında MailStore Web Access, e, bölümünü görüyoruz. Bu da, e, MailStore'un, e, web erişimi için gerekli olan portun numarasını bize veriyor. Biz bağlanmak istersek, e, browser'ımızı çalıştırdıktan sonra adres çubuğuna, e, şu an ben internette aktif olmadığım için, e, göremeyeceğiz ama, e, ufak bir şekilde göstermek istiyorum. E, örnek veriyorum. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, e, bir, yetmiş iki örneğin. E, bakın zaten hemen çıktı. Daha önceden ben giriş yapmışım. E, seksen dört altmış bir bölümüne, e, seksen dört altmış bir portunu yazdıktan sonra Enter'a bastığımızda karşımıza, e, web erişimi, MailStore'un web erişimi gelecek. E, şu an, e, dediğim gibi nette aktif olmadığım için ben, e, herhangi bir şekilde bağlantı gelmedi. E, siz yazdığınızda MailStore Server'ın, e, kurulu olduğu bilgisayarın I P adresini yazıyorsunuz. Lokal I P adresini hemen iki nokta üst üste koyup seksen dört altmış bir yazıyoruz peşine ve Enter'a basıyoruz. E, bu sayede, e, web erişimini sağlıyoruz. E, firma dışından bağlanmak istersek, e, nasıl yapmalıyız şeklinde sorular gelebilir. E, firma dışından bağlanmak istersek de, e, modem I P'mizi, yani, e, dış kendi dışarıdan bağlanmamız için gereken modem I P'sini bilmemiz gerekiyor. E, modem I P'sini yazdıktan sonra iki nokta üst üste koyup seksen dört altmış bir yazdığınızda yine aynı şekilde, e, MailStore'un web erişimine, e, ulaşabiliyorsunuz. Web'ten, browser'dan, e, MailStore'a ulaşabiliyorsunuz daha doğru bir ifadeyle. E, yine hemen altında H T T P S kullanan, yani, e, bu S biliyorsunuz security, güvenlik anlamında bazı şeylerde, e, firmalarda, e, H T T P S, e, kullanılır, e, güvenlik amacıyla. E, o zaman da seksen dört altmış iki yazmamız gerekiyor. E, seksen dört altmış bir yerine seksen dört altmış iki yazdığımızda I P adresinden sonra bağlantınız gelecektir. E, hemen altında yine I M A P sunucular için geçerli olan portlar var bakın. E, ve en, hemen altta da, e, bir A P I kullanacaksak webde, e, herhangi bir sitede vesaire olabilir, seksen dört altmış üçü seksen dört altmış üç nolu portu kullanıyoruz. Bunların hepsi e, MailStore kurulur kurulmaz e, kullanıcıdan bağımsız tamamen otomatik olarak yapılandırılır. E, herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece dışarıdan bağlanmak istiyorsanız modem I P'nizi de seksen dört altmış bire e, yönlendirmeniz gerekecek. E, daha doğrusu modeminizi port, e, açıp seksen dört altmış bire yönlendirmeniz gerekecek. E, hemen diğer menüye geçtiğimizde başlatma komut dosyaları kısmı. E, burası genellikle e, biz kul-, yani genelde kullanıcıların kullandığı bir bölüm değil. E, burada bu işte yazılan komut dosyalarının ağ paylaşımına bağlanmak için, e, çalışmaları kaldırmak için, e, kullanabileceği bir, e, komut alanı diyebilirim. E, genellikle kullanıcıların, e, kullanması ve bilmesi gereken bir alan değil. Sadece fikir edinmek adına, e, buradaki yine, e, ipucunu da oku-, okuduğunuzda, e, bir fikir edineceksinizdir zaten. E, genellikle kullanılan bir bölüm değildir. Etkinlik görüntüleyici kısmı MailStore'un etkinliklerini görüntülediğimiz bölüm. E, yapılan herhangi bir girişte, başlatılmada, kapatılmada vesairede etkinlikleri buraya getiriyor. E, hemen altta da hata düzeltme kaydı var. Burası da, e, MailStore'a bir, e, hata kaydı, e, var ise işte hata düzeltme kaydı etkinleştirildi derseniz, e, hata düzeltme ile alakalı, e, hem I M A P bağlantı hatasını düzeltme kaydı etkinleştirebiliyorsunuz hem de genel MailStore'un, e, genel hatalarıyla alakalı düzeltme kaydı etkinleştirebiliyorsunuz. E, bunun haricinde zaten hakkında kısmı yine client'ta da olan bölüm. E, MailStore hakkında, e, kısa bilgi, e, veren, e, aslında pek de kısa değil, e, genel bir bilgi veren bir bölüm. E, yurt dışı tabanlı olduğunu söylemiştik MailStore'un. E, burada kendi şirket bilgileriyle alakalı birkaç, e, bize bilgi aktarıyor e, MailStore. E, MailStore hizmet yapılandırması da bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.